Merkezi İtalya'nın Torino kentinde bulunan Dünya Slow Food Birliği'nin önderliğinde dünyada 1989'dan beri teşkilatlanan Slow Food ağına Türkiye'den Kastamonu şehri de katıldı. DÜNYANIN 94. TÜRKİYE'NİN 4. Yeryüzü Pazarı açıldı. 2 haftada bir Cumhuriyet Meydanı'nda kurulacak olan Yeryüzü Pazarı, şehre gelecek yerli yabancı turistlerin temiz ve doğal ürünleriyle kolay bir şekilde buluşmasına da imkan sağlayacak. Yiyecekleri mevsimde tüketmek, yerli tohum kullanmak, insan sağlığına zararlı yan ürünlerin, tarım ilaçlarının kullanımından kaçınmak gibi kuralların olduğu yeryüzü pazarına katılımsa yoğun oldu. İlk etapta 20 standın açıldığı yeryüzü pazarında yöresel ürünler vatandaşların ilgisiyle karşılaştı. Açılışta coğrafi işaretli ürünler olan eşili pilavla kara çorbada vatandaşlara ikram edildi.
Eğilemiyorum çok da ondan bir çok az koy. Ya çatal da var. Ben gördüm oldu. Her tarafı değil de arkasına doğru. Çatallar burada. Bana içecek bir şey biraz arkasına.
Pazarla ilgili bilgi veren Slow Food Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Gülsen Kırbaş şunları söyledi.
Slow Food'un kuruluşundan bu yana en önemli projelerinden biri olan bu pazarın adı Yeryüzü Pazarı. Yeryüzü Pazarı global bir kavram. Yani bütün dünyayı kapsıyor ve yeryüzündeki bütün insanların kendi yerelinde ulaşabilecekleri gıdaları ifade ediyor. Biz Slow Food Kastamonu 2020 yılında kurduk, Eylül ayında, tam pandemi ortasında. O günden beri Kastamonu'da gönüllülerle birlikte 3 yıldır ilerliyoruz. Pek çok proje yaptık. Yeryüzü Pazarımız da bunlardan bir tanesi ve en önemlisi. Biraz kısa kesiyorum. Bunun için pek çok ön koşul gerekiyor. Temiz ürün, temiz tarım. Bunun için çalışıyoruz. Üreticilerimizin temiz ürünlerine ulaşmak için çalışıyoruz ve onları pazarımıza dahil etmeye çalışıyoruz. Tabii bu dalga dalga büyüyecek, giderek daha genişleyecek ve büyüyecek pazarımız. Pazarımızda şu anda başlangıç olarak 20 adet Kastamonu üretici var. Bunlar merkezden veya yakın mesafedeki ilçe ve köylerden kendi ürettikleri tarımsal ürünleri veya bunlardan elde ettikleri işlenmiş ürünleri pazara getiren üreticiler. Ürünlerimizin ilaçsız olmasını denetliyoruz, denetlemeye çalışıyoruz. Gerek üniversitemizdeki hocamız Gerekse bizim takiplerimizle biyoçeşitliliği korumak, yerel tohumları korumak, temiz temiz ürünleri insanlara sunmak, yerel mutfak geleneklerimizi korumak ve sürdürülebilir bir pazar yeri var etmek başlı hedeflerimiz.
Yeryüzü pazarının şehrin gastronomi anlamında kapasitesine de ciddi katkı sağlayacağına inandığını vurgulayan Vali Avni Çakır ise şöyle konuştu.
Türkiye'de yeryüzü pazarı anlamında dördüncü pazar Kastamonu'da açılıyor. O yüzden böyle sade gözüküyor ama çok müthiş bir olay. Ben tekrar emeği geçenleri kutluyorum. Kastamonu demek doğallık demek. Kültürel müthiş bir zenginlik demek. Atadan gelen, yani her türlü hem gelenek görenek anlamında hem de gıda anlamında, beslenme anlamında hem de tohum anlamında müthiş bir zenginlik demek. Tabii bunu söylemek yetmiyor. Bunu insanlara göstermeniz lazım. Bizim günübirlik aslında resmi kayıtlara tam yansımıyor. Biz kalıcı misafirlerimizi tam kaydedebiliyoruz ama günübirlik bizim çok ciddi bir turizm potansiyelimiz var. Ve ben de şahsen sivil olarak hafta sonu, hafta içi gezdim, özellikle hafta sonu birkaç kere insanlara bana bu konudaki sorulara muhatap kaldım. Burada yöresel ürün pazarı, köylü ürün pazarı yoktu. Dolayısıyla yani gelen insanlar aslında böyle bir pazarı, toplu pazarı zaten büyük bir şeyle bekliyorlar, arıyorlar da yani. Bu anlamda büyük ihtiyacı karşılayacak. Tabii bu anlamda birbirinden kıymetli işletmelerimiz var. Bu ürünleri satan, yetiştiren, zaten belediyemizin çarşamba günleri kurulan bir köylü pazarı var ama böyle şehrin görünür yerinde bir pazar olmasına, herkesle bir arada bulunduğu bir pazar olmasına ihtiyaç vardı. Bence şu an 2 haftada bir kuruluyor ama bunu bence her hafta pazar günü de kurmak lazım. Bu alan hem çok demonte, çok kolay kurulan, gözü yormayan çok güzel standlar. Doğru mu? Katlaması, toplaması çok kolay. Bizim gastronomik anlamdaki kapasitemize çok ciddi katkı yapacak. Bu sayede özellikle yakın civarlarda da çok ciddi turist çekeceğine ben yürekten inanıyorum.
Çekiyoruz efendim.